Evet, şu an kayda girdi. Bugün benim kısacık filmim için <laughs> filmim için toplandık. Sayın oyuncumuz. <laughs>
Yok abi ben oynayamam.
Merhaba.
<laughs>
Menajeri. Hani.
Merhabalar. Ben menajeriyim ve
Kaşık yok.
Abla oynamayacağız, sen menajersin, oyuncu orada ya.
tamam işte ben menajerim ve bu projeden çok mutluyum.
Değişebiliriz.
İnşallah güzel paramı verirler. Teşekkürler.
Senin küçük Ayşe Barım.
Ben sen...
Ben yönetmen, senarist, kameraman, and de makyaj artist, sanat dekor küründen. Hani tabii ki yanıma kameraman da tuttum. Öyle tek başıma yapamam. Özeniyorum ben ödevime.
Ben bir şey söylemeyeceğim. Suskunluk yapacağım.
<laughs> Suskunluk yapacağım.
Suskunluk yapacağım.
<laughs> İnşallah şu camı söktürdük diyelim.
Camı niye söktürüyorsun?
Söktürmeyeceğiz. Nasıl söktürelim? Belediyenin izni yok. <laughs>
Ay işte diğer taraftan bir bak, sadece bir tarafa taradım.
Ben nereye düştüm ya?
Ne? Tamam, yukarı kalkmıyor saçı. Öyle bir saç yok bu konu.
Kalkar ya. Bu ne işe yarıyor?
Sabitlesin biraz, şey uçmasın elektrik falan. <laughs> Ne yapıyor?
Islak mı görünecek?
Kuruduktan sonra köpük öyle oluyor. Sık biraz. Dipten değil, dipten Beyzoş.
Bir şey olmaz.
Dipten yapışıyor baksana.
Yıkayacağız saçını.
Savurdu reis.
Gözünü kapat.
<laughs> Savurdu yarrağını.
Tamam.
Sünnet düğünü müydü o? Düğünü müydü?
Arap düğünü.
Ha.
Bak bir dön bakayım.
Savur. Şu an çok bir farkı yok ondan ama düzelttiler.
Dursun böyle.
Abi savurdu yarrağını olmak istemiyorum ya.
Bunu kamera arkasına koyacağım. Öyle şeyler söyleme.
Ne diyor?
Savurdu yarani. <laughs> Niye söyledin de?
O ne?
Savurdu yarrağını. Yok ben demedim onu.
Bipleriz, bipleriz.
Yeter. Şimdi çok zorlaştırmadı. Gayet okey. Hepsiyim ya. Ben ne İsveç çakısı oldum. Ya sıkma sıkma bir şey sıkma.
Kalsın diyorum, onun saçı çabuk.
Ya dağılsın dağılsın. Adam dağınık rol oynuyor ya. Yönetmen benim abla. Makyaj nerede?
Ya benim 365 TR vardı ya, oraya gideceğim ben. Savurdu yarrağını.
Geniş açı. Hazırız. Biz hazırız. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Valla benim işim olmasa paso bunu çekerim ha. Ne oldu? Utandın mı? Allah'ım ya Rabbim.
Hayır bir dakika
İzleyeceğiz.
Bu kısmı değil.
ne? Komple izleyeceğiz. O sınıf izleyecek.
Evet. Evet.
Kamera arkası göstereceğim.
Gösterecek tabii. Sonuna ekliyorum ya filmin sonuna. Değil mi?
Bütün...
Bütün sınıfa rezil falan olmadık bence. Çok eğlenceliyiz. Teşekkürler sınıf.
Bak dışarıda.
Merhabalar, ben Aylin.
Tamam mıyız dayı? Biz gidelim ya.
Hadi gidelim. Zuko nerede mi? Oyuncumuz yok. <laughs> Yolda karşılaşırız o zaman.
Beyza.
Kolay gelsin.
Kalem al.
Evet, başlıyoruz.
Tamam.
Böyle mi gezeceksin?
Yo.
Mekan keşfi yapıyoruz. Şimdi şey yapmayı düşünüyorum. Omuz plan takip alacağız. Yakın plan önce çıktı ya, yüzünü göreceğiz. Genel plandan sonra yüzü gelecek. Omuz plan gelecek. Ayak plan alacağız. Ayak plan alacağız. <laughs> Onları şey yapacağız. Şu an bir genel keşif yapıyoruz. Teşekkürler hocam. Güneş gitsin zaten, daha kaotik bir şey istiyorum.
Şaka yapıyorum.
Güneş kim ya? Kaotik bir ortam.
Bizi kovacaklar abi.
Evet. <laughs> Evet, bizi kovacaklar.
Bizi kovacaklar.
İlk sahnenin çekimi.
Aynen.
Aylin hocam. Bak bakayım şöyle bir açı açımıza.
Aylin, müzik koyacağın için.
Ama böyle mi başlıyoruz?
Aynen, genel plan iyi. Az daha uzaklaşsak mı?
Uzaklaşırsak bu sefer çok şey yapacak.
Bence iyi ya. Bu açı daha iyi.
İyi.
Aynen, genel kedi falan.
Tamam iyi diyorsan tamam.
Tamamdır. Hazır. 3, 2, 1, çık.
Daha dakika bir gol bir ya. Hadi. Oo.
Abi 3 tane enayi var.
Oğlum aç ayağını.
Bir tane zile basın.
Zile basıp kaçalım. Evet, ilk deneme fail.
Böyle olacaksa ben gidiyorum.
Dur ya.
Abi güldürüyorsunuz ya.
Oğlum sesi çıkmadı.
Hiçbirimiz gülmedik, sen güldün.
Daha bu niye çıktı?
Oğlum bir böyle böyle çekiyorsun.
Evet, kapı sahnesi. Ne düşünüyorsun ilk sahne?
İlkten patladık. İkinci deneme. Şimdi bakalım nasıl olacak. Hazır.
Çıktın ya, sağa sola baktın, o şeyi yaptın.
Aha.
Kulaklığı... <laughs> Bak hiç oluyor, siktir et dünyayı. Ben hep öyle yapıyorum. İşte sağa sola baktıktan sonra karar veriyorsun ya gideceğine. Bir anda yürümeye başla bu tarafa doğru. Direkt karar verdikten sonra al kulaklığı tak. Yürümeye başla.
Tamam. Arkadan güldürmeymiş diyor.
Tamam.
Arkadan güldürmeymiş. Cepte duruyor değil mi?
Aynen.
Tam bel falan da olsun.
Böyle.
Hı, aynen. Yakınlaş biraz daha. Bir de yakından alacağız kulaklık taktığın sahneyi.
Bir tane de hani şöyle alalım mı?
Ha? Ha onu evet. Kutu kulaklığı takarken cebinden çıkarken aynen.
Yakın. Tamam.
Bu şekilde geleceğim. Dur kanka bir dakika.
Oğlum güzel olmuş lan. Şeyi çok iyi. O kayış.
Dayış gibi.
Merhaba. Aslında.
Ağzındakini bitir önce kameraya karşı.
Bir şey Yılmaz Hoca'ya böyle çalışıyorum. Ne yapayım? Yapım bunu karşılıyor sadece.
Abi sektör. Bizim sektör biraz şey yani. Acımasız.
Geçen arkadaşlarla benim villada havuzdayız. Belimize kadar su. <laughs> Abi diyor imkan olacak diyor.
Neyse.
Pezevenk daha ne imkan olsun.
O zaman. Çekmiyorum, küstüm lan sektöre. Sanata küstüm ya.
Evet. Tam sahnemizin ortası.
Abi imkan olacak imkan.
Köpek yok mu şu an motorun üstüne salsa?
Dur hemen söyleyeyim ya.
Gel, çık. Tamam, dön. İyiydi. Bence oldu. İzleyelim.
Evet.
Bu sahnede ben zorlanacağım için yardım alıyorum.
Ben şöyle durayım.
<laughs> Oyuncum zorlanıyor biraz. Oyuncum role girmekte zorlanıyor. Kameraman.
Tam şurası çukur. Oraya dikkat et. Geldiğinde ben vururum zaten.
Çukurdayız. Çukurdasın ya. <laughs> Aras Bulut. <laughs> Bir de yanında bu var. Yolluğum. Burada da baş kesler. <laughs> Kestik.
O kahve.
Aylin bizi sabahın 7'sinde az ilerisi. Aylin bizi sabahın saat 7'sinde buraya getirdi. Evet, aç susuz bıraktı.
Tamam. Evet.
Merhaba. <laughs> Ne haber? Şimdi sen biraz geri gel. Dur bekle, ben bunu alayım. Yavaş adımlarla ilerle. Ben döneceğim etrafında.
Tamam. Bu da yaptık. Hadi gidelim.
Yönetmenimiz ilk sahnelerimizi tamamladık.
Evet, sokak sahnelerimiz bitti. Şimdi bir kafamdaki senaryoya göre bir kitapçıya sormaya gideceğiz. İlki kabul etmedi. İkincisine soracağım. Ona göre eğer kabul ederlerse o sahneyi ekleyeceğim. Yoksa senaryodan çıkarmak zorundayım. Alternatif bir şey olacak veya daha kısa olacak. Bakalım nasıl olacak. Şak diyor. <laughs> Gibi gibi. Vay.
Bana doğru gel, gelişine vuracağım.
Gel.
Savurdu yarrağını.
Evet, şu an tamamıyla şey bitti.
Kayın
Kafe çekimimiz var. Kafe çekimine gidiyoruz.
Çekime gidiyoruz.
Çekime gidiyoruz abi. Kafe çekimimiz var. O sahneleri halletmeye gidiyoruz. İnşallah kafe çalışanı ikna olur. Yoksa ben mi oynayacağım? Kim oynayacak ya? Neyse. Hadi bakalım bir şeyler yapacağız. Şimdi bu devamlılık sağlayabilmek açısından dönüş yapmaya çalışacağız. Onu düzenlemeye çalışıyorum ama emin olamadım. Yani hangi köşeden nasıl dönse o sirkülasyon sağlanır bilemedim. Ama onu da yapacağım. Halledeceğim. Hı.
Şu açıdan istiyor bak.
Ayak çeke çeke bir hal oldum ama. Çek bunu da koyacağım, bunu da koyacağım ha.
Sana da malzeme çıkıyor oğlum.
Ayak çeke çeke bir hal olduk ya.
Torrento, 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 Tor. Allah, iyice güneş gitmiş olur o zaman. Mobese.
Ya kanka biri
Bataryam bitiyor galiba.
bana şey yapabilir mi ya?
Ne? Son sahnedeyiz. Deniz kenarı sahnesi var. İnşallah onu da bitireceğiz artık. Yoruldum, üşüdüm çünkü bütün gün dışarıda. Ama hayat böyleymiş. Bunu da öğrenmiş olduk. O bitsin. Ondan sonra kapanış konuşması için bütün ekip, hani ekip konuşacağız. Ama iyi de. Elinize sağlık.
Şey, bu videoyu yapalım diyen öğrenciye sesleniyorum. Senin ben ta ananı avradını.
<laughs> Burayı kesti, kat koy.
Burayı keseceğiz.
Kaydı kes.
Oyunculuk zor iş ya.
Kim söyledi ya?
Hanginiz, hangi ibne o?
Bu ödev kimin fikri? Bu ödev.
İbne.
<laughs> Hadi dur artık. Denizin kenarında üşüdüm. Üşüdüm ya.
Dur, smoke etkisi vereceğim. Sen çek.
Ben boğuluyormuş gibi yapayım mı? Ver bakayım.
Night Blue mu?
<laughs> Kötüsün. Hani.
Çipi çipi çapa çapa.
Merhabalar. Çık kaldır yukarı azıcık. Azıcık yukarı kaldır.
Ha tamam, dediğin açı bu.
Heh. Merhabalar. Ben Aylin. <laughs> 24 yaşındayım. Balık burcuyum. <laughs> Hani yani. Hatta bunu bak bak böyle yapalım. Tamam mı? Durun, nereye gidiyorsun? O muhabbeti azıcık indir. Heh. Kalkmadı, dur. İnmedi, dur bir daha. Merhabalar. Ben Aylin. 24 yaşındayım. Balık burcuyum. <laughs> Hani yani başka ne özelliğim var? Part time yayıncıyım. Burada da kısa film çekiyorum.
Yönetmen.
Yönetmenim, senaristim, bazı zamanlar same time'da kameramanım. Hani niye? Onun dışında boynum ağrıdı. <laughs> Ümit abi beni böyle görüyor galiba.
Yorucu. Son ya son.
Çekelim siktir olup gidelim ya. Hadi amına koyayım.
<laughs> Ya hadi.
Ben profesyonelim.
Ya tabii canım. Bu nereden duruyor?
Evet. Son görüntüyü de çektik. Arkadaşlar paydos.
Haydi aynen. Alkış alkış alkış. Oyuncumuzu tebrik ediyorum baştan.
Kestik.
Kestik. Kameramanımız Semiramis. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Kamera, yazar, yönetmen.
Sanat Dekor çok da iyiydi.
Çekerken çok...
Getirdik kitap, defter verdik. Daha ne olsun. Neyse şimdi karnımız çok aç, gidip yemek yiyeceğiz. Umarım düşmem. <laughs> Ya öyle yapsak <laughs> ben düşer. Heh. Neydi? Yemek yiyeceğiz. Karnımız çok aç. Kurguya geçeceğiz. Kurguyu da inşallah halledeceğiz en kısa sürede. Ondan sonra hazır olacak. İnşallah çektiğimizdeki hayal ettiğimiz gibi olur. İlk daha yani amatörce de olabilir ilk şeyim. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Hepinize sağlık <laughs> arkadaşlar. Düşme. Harbiden ha. Acıktık. Oturduk buraya da çok acıktık. Bir de burnum şiş, burnum kızarmış bakayım. <laughs> Burnum bakayım. Oğlum bu kadar girme lan gözeneklerim. <laughs> Of ya. Açız hadi gidelim.
Oyuncumuz.
Efendim?
Öyle konuş işte. Konuş işte, kamerayı açtı.
Valla bizim sektör zor ya. Oyunculuk zor iş.
Ya gün boyunca sana her kamerayı çevirdiğimde sadece bunu söyledin ya. <laughs> Bizim sektör zor ya.
Ne diyeyim abi? Ne diyeyim abi yani?
Kıvanç Tatlıtuğ.
<laughs> Kıvanç Tatlıtuğ.
Teklifleri bekliyorum.
Önün açılacak.
Bad boy.
Evet bak.
Savurdu yarrağını.
İşi bitti, 10 saniyede söktü.
O kadar hızlı bir söküştü ki gerçekten.
Şarjörü değiştiriyorum bak.
Kamerayı oraya çevirene kadar söktü.
Peki çekerken eğlendik mi?
Bence bütün gün taşımaktan yoruldum.
Çekerken çok eğlendik.
Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Ekibe, tüm ekibe teşekkür ederiz. Konuşsana.
En son rolüm anaokulunda falandı.
Tamam canım sağ ol. Şarjım lazım.